Sevgili gençler, bugün size gaz karışımlarını anlatacağım. Gazlar birbirleriyle homojen karışımlar oluştururlar. Bazı bilim adamları gaz karışımları ile ilgili yasalar geliştirmişlerdir. 1. Dalton yasası. Gazların karışımlarının toplam basıncı karışımda bulunan gazların kısmi basınçlarının toplamına eşittir. Bir gaz karışımında bulunan herhangi bir gazın tek başına yaptığı basıncı kısmi basınç denir. Örneğin havadaki gazların basıncının toplamı havada bulunan gazların kısmi basınçlarının toplamına eşittir. Diğer taraftan bir gaz karışımında gazların kısmi basınçları gaz karışımının toplam basıncıyla gazların mol kesrinin çarpımına eşittir. Mol kesri bir karışımda bir bileşenin molünün toplam mol miktarına oranıdır. P1 bir nolu gazın kısmi basıncıdır. X1 ise bir nolu gazın mol kesridir. PT ise gaz karışımının toplam basıncıdır. Aynı formül 2, 3, 4 nolu gazların kısmi basınçları için de yazılabilir. Bir gaz karışımındaki gazların mol kesirlerinin toplamı daima 1'e eşittir. Gazların kısmi basınçları mol sayıları ile de doğru orantılıdır. İkinci yasa Amagat yasası. Gaz karışımlarının toplam hacimleri içinde bulunan gazların kısmi hacimlerinin toplamına eşittir. VT gaz karışımının toplam hacmini gösterir. V1 gaz karışımının içindeki bir nolu gazın kısmi hacmidir. V2 gaz karışımındaki iki nolu gazın kısmi hacmidir. Bir karışım içindeki gazların kısmi hacimleri V1 gaz karışımının toplam hacmi ile bir nolu gazın mol kesri ile çarpımına eşittir. Gaz karışımları ile ilgili örnek sorular. Soru 1. 0,5 mol azot, 1 mol oksijen, 1,5 mol flor gazlarından oluşan karışımın toplam basıncı 3 atmosfer olduğuna göre her bir gazın basıncı kaçtır? Çözüm. Bize verilenler toplam basınç 3 atmosfer. Gazların toplam mol sayısını hesaplarsak burada görüldüğü gibi 3 mol olarak buluruz. Azotun mol kesrini hesaplarsak azot gazının mol kesrini 0,166 olarak buluruz. Azotun kısmi basıncı ise burada gördüğümüz formülle hesaplanır. Bu formülün yeniden düzenlenmesiyle azotun kısmi basıncı 0,5 atmosfer olarak bulunur. Oksijen için mol kesri, oksijenin mol miktarının toplam mol miktarına bölünmesiyle hesaplanır. Oksijenin kısmi basıncı ise aşağıdaki formülde hesaplandığında oksijenin mol kesri toplam basınçla çarpılır ve sonucu 1 atmosfer olarak buluruz.
1,5 mol florun kısmi basıncını toplam basınçtan azot ve oksijenin kısmi basınçlarını çıkartarak bulabiliriz. Bu formülde görüldüğü gibi sonuçta florun kısmi basıncı 1,5 atmosfer olarak bulunur. Soru 2. 6 gram oksijen ve 9 gram metan gazının bulunduğu bir gaz karışımı 15 litre hacimde bir kapta bulunmaktadır ve sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Her bir gazın kısmi basıncını ve kabın toplam basıncını bulunuz. Çözüm. Sıcaklığı öncelikle Kelvin'e çevirirsek 0 santigrat derece 273 Kelvin'dir. Gazların mol kütlelerini buluruz. Oksijen mol kütlesi 32 gram, metanın mol kütlesi 16 gram olur. Öncelikle oksijen ve metan gazının mol miktarlarını bulmamız gerekir. Oksijenin mol miktarı 0,188 mol, metanın mol miktarı ise 0,563 moldür. Öncelikle her bir gazın aynı hacimdeki kap içinde aynı koşullardaki kısmi gaz basınçlarını buluruz. Oksijenin kısmi gaz basıncı 0,281 atmosfer, metanın kısmi gaz basıncı 0,841 atmosfer olarak bulunur. Toplam basınç ise her ikisinin toplamıyla 1,122 atmosfer olarak bulunur. Bu videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim.